Merhaba sevgili Aslan burçları ve astroloji meraklıları. Bugün, 4 Eylül 2024 itibarıyla Aslan Burcu için hazırladığımız bu kapsamlı analize hoş geldiniz. Gökyüzünde neler oluyor? Gezegenlerin Aslan Burcu üzerindeki etkileri neler olacak? Aşk hayatınızdan kariyerinize kadar hangi gelişmeler sizi bekliyor? Sağlık durumunuzda nelere dikkat etmelisiniz? İşte bu videoda tüm bu soruların yanıtlarını bulacaksınız. Hem kadınlar hem de erkekler için özel olarak hazırladığımız derinlemesine analizler ve öngörülerle dolu bir yolculuk yapmaya hazır olun. Ancak başlamadan önce, eğer astrolojiye dair daha fazla içerik ve analiz görmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Bugün Aslan Burcu, güçlü bir gökyüzü hareketliliğiyle karşı karşıya. Güneşin kendi burcunuzdaki pozisyonu, kişisel gücünüzü ve liderlik özelliklerinizi ön plana çıkarıyor. Merkür, zihinsel enerjinizin keskinleşmesine yardımcı olurken, Venüs'ün etkisi ilişkilerde daha sıcak ve samimi bir atmosfer yaratıyor. Ancak Plüton'un sert açısı, hayatınızda derin dönüşüm ve yüzleşmeleri tetikleyebilir. Özellikle kişisel gelişimle ilgili konularda cesaret ve kararlılık gerekecek. Bugün, enerjinizi nasıl yöneteceğinizi iyi planlamalı ve duygusal patlamalara dikkat etmelisiniz. Kadınlar için aşk ve ilişkiler. Aslan kadınları için aşk hayatında bugün duygusal yoğunluk zirveye ulaşabilir. Venüs'ün etkisiyle, ilişkilerde romantizm ve samimiyet ön planda olacak. Partnerinizle olan ilişkinizde derin bağlar kurmak için ideal bir zaman. Eğer bir ilişkiniz varsa, bugün partnerinizle geleceğe yönelik planlar yapabilir, ilişkinizi daha sağlam temeller üzerine oturtabilirsiniz. Karşılıklı anlayış ve empati, ilişkinizi yeni bir seviyeye taşıyacak. Bekar aslan kadınları içinse bugün farklı bir enerji hakim. Sosyal çevrenizde parlayabilir ve yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Venüs'ün burcunuz üzerindeki etkisiyle, çekiciliğinizin fark edilmemesi imkansız. Ancak yeni tanıştığınız kişilerle acele etmemek, duygusal dengede kalmak önemli. Özellikle hızlı gelişen ilişkilerde dikkatli olmalısınız. Bugün size sunulan fırsatları değerlendirin ancak kalıcı ve sağlıklı ilişkiler kurmak için zamana ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Venüs'ün geri gitmesi, eski ilişkilerden gelen konuları yeniden gündeme getirebilir. Eğer geçmişte çözülmemiş bir ilişkiniz varsa, bugün bu konuyu ele alıp, kalıcı bir sonuca ulaştırabilirsiniz. Kendinizi duygusal olarak daha açık ve net bir şekilde ifade etmekten çekinmeyin. Kalbinizi dinleyin ancak akılcı kararlar vermeye özen gösterin. Son olarak, eğer partnerinizle son dönemde iletişim problemleri yaşamışsanız, bugün bu sorunları çözmek için mükemmel bir zaman olabilir. Açık iletişim, karşılıklı anlayış ve sabırla, ilişkinizdeki pürüzleri gidermek ve daha sağlıklı bir ilişki kurmak mümkün. Kariyer ve finans.
Bugün aslan kadınlarının kariyerinde büyük fırsatlar söz konusu. Güneşin güçlü etkisi, kariyerinizde liderlik becerilerinizi sergilemek için harika bir dönem olduğunu gösteriyor. Yaratıcı projelerde parlayabilir ve iş yerinde kendinizi göstermek için fırsatlar bulabilirsiniz. Ancak Merkür'ün geri hareketi, dikkatli olmanız gerektiğini hatırlatıyor. Özellikle iletişimde ve anlaşmalarda yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Söylemek istediklerinizi net bir şekilde ifade etmek ve iş yerinde diplomatik davranmak size avantaj sağlayacaktır. Maddi konularda ise dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Plüton'un finansal evinize yaptığı sert açı, beklenmedik harcamalar veya maddi zorluklar yaşamanıza neden olabilir. Ancak bu durumdan ders çıkarmak ve mali durumunuzu güçlendirmek için bu dönemi fırsata çevirebilirsiniz. Gelir kaynaklarınızı çeşitlendirmek ve geleceğe yönelik finansal stratejiler geliştirmek önemli olacak. Bugün iş yerinde sorumluluklarınız artabilir. Kendinizi baskı altında hissedebilir ve stresli durumlarla karşılaşabilirsiniz. Ancak bu baskıyı olumlu bir şekilde yönetmek, sizi başarıya bir adım daha yaklaştıracak. İş yerindeki karmaşayı fırsata çevirmek ve stratejik adımlar atmak, uzun vadede size kazanç sağlayacaktır. Eğer kendi işinizi yapıyorsanız, bugün yeni projeler başlatmak veya var olan işinizi büyütmek için iyi bir zaman olabilir. Ancak dikkatli olmalı, her adımınızı planlamalı ve aceleci davranmamalısınız. Yatırım yaparken riskleri göz önünde bulundurmalı ve uzun vadeli düşünmelisiniz. Sağlık ve zindelik. Aslan burcu kadınları için bugün fiziksel ve ruhsal sağlık bir denge içinde olmalı. Güneşin enerjisi sizi fiziksel olarak güçlü hissettirebilir, ancak zihinsel olarak yorgunluk hissedebilirsiniz. Bu yüzden dengeli bir yaşam tarzı sürdürmek çok önemli. Egzersiz ve meditasyon gibi aktivitelerle hem bedeninizi hem de ruhunuzu beslemelisiniz. Bugün spor yapmaya başlamak veya mevcut egzersiz rutininizi güncellemek için harika bir gün. Ancak aşırıya kaçmamaya dikkat edin. Vücudunuzun sınırlarını zorlamadan, ona iyi gelen aktivitelere odaklanmak en sağlıklısı olacaktır. Yoga, pilates veya doğa yürüyüşleri gibi rahatlatıcı aktiviteler, hem bedeninizi hem de zihninizi dinlendirmenize yardımcı olabilir. Sağlık konularında bugün dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta, beslenme düzeninizdir. Dengesiz ve sağlıksız beslenme alışkanlıkları, genel sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Vücudunuza iyi gelen besinlerle beslenmeye özen gösterin. Özellikle su tüketimine dikkat etmeli ve bolca su içmelisiniz. Ruhsal sağlığınıza gelince, bugün kendinize zaman ayırmak ve zihninizi dinlendirmek önemli olacak. Stresli durumlar karşısında sakin kalmayı öğrenmek ve zihinsel sağlığınızı korumak, uzun vadede size fayda sağlayacaktır. Kendinizi fazla yormadan, ruhsal olarak dengeyi bulmaya çalışın. Erkekler için aşk ve ilişkiler. Aslan burcu erkekleri için aşk hayatında hareketli bir gün.
Venüs'ün olumlu etkisi, romantizmin doruk noktaya ulaştığı bir dönemi işaret ediyor. Partnerinizle aranızda güçlü bir bağ kurabilir ve ilişkinizi daha derin bir boyuta taşıyabilirsiniz. Özellikle samimi ve duygusal konuşmalar yapmak için bugün uygun bir zaman. Partnerinizle aranızdaki iletişimi güçlendirmek, ilişkinizdeki sorunları çözmek için adım atabilirsiniz. Eğer bekar bir aslan erkeğiyseniz, bugün sosyal ortamlarda yeni insanlarla tanışma şansınız yüksek. Karizmanız ve özgüveninizle dikkat çekeceksiniz. Ancak acele kararlar almadan, karşınızdaki kişiyi iyi tanımaya özen gösterin. Venüs'ün etkisiyle hızlı gelişen ilişkilere karşı dikkatli olmalısınız. Duygusal dengede kalmak, sağlıklı ve kalıcı bir ilişki kurmanız için önemlidir. Geçmiş ilişkilerle ilgili konular da bugün gündeme gelebilir. Eski bir partnerle yeniden bağlantı kurma ihtimaliniz var. Ancak bu tür durumlarda dikkatli olmalı ve geçmişte yaşanan sorunları göz önünde bulundurarak hareket etmelisiniz. Eskiyi geride bırakıp, geleceğe odaklanmak sizin için daha sağlıklı olabilir. Son olarak, mevcut ilişkinizde romantizmi artırmak ve partnerinizle daha fazla zaman geçirmek için mükemmel bir gün. Beraber bir aktivite planlayabilir veya samimi bir akşam yemeği düzenleyebilirsiniz. İlişkinizdeki duygusal derinliği artırmak için çaba göstermek, uzun vadede ilişkinizi güçlendirecektir. Kariyer ve iş hayatı. Bugün aslan erkekleri için kariyer alanında büyük fırsatlar var. Güneşin kendi burcunuzda olması, liderlik yeteneklerinizi ön plana çıkaracak. İş yerinde kendinizi göstermek, projelerde aktif rol almak ve yöneticilik vasıflarınızı sergilemek için harika bir dönem. Bugün yeni bir projeye adım atabilir veya mevcut projeleri başarıyla tamamlayabilirsiniz. Mars'ın güçlü etkisi, iş hayatınızda cesaretli ve kararlı olmanızı sağlayacak. Hedeflerinize ulaşmak için gereken enerjiyi ve motivasyonu bugün bulabilirsiniz. Ancak bu enerjiyi doğru yönlendirmeniz gerekiyor. Planlı ve stratejik adımlar atmak, başarıya giden yolda size rehberlik edecek. Finansal olarak da bugün dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Beklenmedik harcamalar veya gelir dalgalanmaları olabilir. Ancak bu durumu fırsata çevirmek sizin elinizde. Finansal planlarınızı gözden geçirerek, gelecekteki yatırımlarınızı ve bütçenizi güvence altına alabilirsiniz. Bugün iş yerinde stresli durumlarla karşılaşabilirsiniz. Ancak bu stresi olumlu bir şekilde yönetmek ve soğukkanlı kalmak, sizin için avantaj olacak. Özellikle iş yerinde diplomatik davranmak ve sorunları çözmek için pratik çözümler üretmek, sizi başarıya bir adım daha yaklaştıracak. Sağlık ve zindelik. Aslan burcu erkekleri için sağlık açısından dikkatli olmanız gereken bir gün. Güneşin enerjisi sizi fiziksel olarak güçlü hissettirse de, ruhsal olarak yorgunluk hissedebilirsiniz. Bu yüzden dengeli bir yaşam tarzı benimsemek çok önemli. Özellikle spor yaparken aşırıya kaçmamak ve bedeninizi dinlemek en sağlıklısı olacaktır.
Bugün spor salonunda kendinizi zorlamadan egzersiz yapmak veya açık havada yürüyüşe çıkmak için harika bir gün. Ancak fiziksel aktivitelerinizi abartmamaya özen gösterin. Dengeli bir egzersiz programı uygulayarak hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınızı koruyabilirsiniz. Beslenme konusunda da dikkatli olmalısınız. Sağlıklı ve dengeli bir beslenme programı uygulamak, enerjinizi yükseltmenize yardımcı olacak. Bugün özellikle sebze ve meyve ağırlıklı bir diyet uygulamak, vücudunuzun ihtiyaç duyduğu besinleri almanıza yardımcı olabilir. Zihinsel sağlığınızı korumak içinse bugün kendinize zaman ayırmanız önemli. Stresli durumlar karşısında sakin kalmayı öğrenmeli ve zihinsel dengeyi korumalısınız. Yoga, meditasyon veya derin nefes egzersizleri, zihinsel yorgunluğunuzu gidermeye yardımcı olabilir. Bugün Aslan Burcu için önemli bir gün olacak. Aşk hayatınızda duygusal derinlikler keşfedecek, kariyerinizde yeni fırsatlarla karşılaşacak ve sağlığınıza dikkat etmeniz gereken konularla yüzleşeceksiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca, yorumlarda bugünü nasıl geçirdiğinizi ve hangi konularda daha fazla bilgi almak istediğinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.